Cihat, cehd etmek, içtihat, işte müctehit, hepsi bu kavramla aynı kökten geliyor. Kur'an'la alakalı, çalışmayla alakalı, fedakarlıkla alakalı ve belki en önemlisi insan kazanmayla alakalı bir tavrın adıdır. Yani cihatta hedef adam eksiltmek değildir. Cihatta hedef bir kişiyi daha olsun kazanabilmektir. İcabında savaş ortamında bile düşman tarafında bulunup da bulunuşundan pişman olmak durumunda olanların kazanılması da cihadın kapsamına girer. Yani savaş ortamında da maksat sadece düşman tarafında olanı öldürmek değil, imkanı varsa onu kazanmaya çalışmak da bir cihat biçimidir. Kur'an büyük cihadı, yani asıl cihadı Kur'an'ı anlatmak diye öğretir. Kur'an'ı anlatmanın ötesinde meseleyi savaşa ve adam öldürmeye indirgemek, cihat kavramına Kur'an'ın yüklediği anlam dünyasını ya kavramamaktır ya da daraltmak.